Evet.
Başlıyoruz Talat. İlk ne oldu? Geldi eğitmen. Merhaba. Bugün size BC eyaletinde, British Columbia'da ehliyet sınavı nasıl geçilir videosu çekiyoruz. Herkese yorumları için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sevindik ve o yüzden bu videoyu güzel bir motivasyonla çekiyoruz. Talat o videoda canlı yayın demişti. Meğersem canlandırma demiş. O yüzden de biz canlandırma yapmaya karar verdik. Böylece size daha faydalı olacağını düşündük. Şimdi ben kısaca bir yazılı kısmını da anlatacağım. Ondan sonra çıkıyoruz ve sınav geçme simülasyonunu birlikte göreceğiz. Türk ehliyeti olan bir kişi belli bir süre ehliyetini kullanabiliyor. Ama ondan sonra buranın ehliyetini alması gerekiyor. Siz sınava girdiğinizde sizden Türk ehliyetinizi alıyorlar. Ben 2-3 sene önce girmiştim. Gittiğim gün benden ehliyeti aldılar. Almayanlar, yani daha doğrusu vermeyenler varmış. Nasıl oluyor çok bilmiyorum ama sizin eğer kendi ülkenizde bir ehliyetiniz varsa buraya geldiğinizde sadece yazılı ve yol sınavına girdikten sonra BC ehliyetini alabiliyorsunuz. Bazı ülkelerde çok daha kolay. Mesela İngiltere, Japonya. Buraya geliyorsunuz. Eğer orada ehliyetiniz varsa o ehliyeti veriyorsunuz. BC ehliyeti alıyorsunuz ve işlem bitiyor. Ama Türk ehliyeti olan kişiler için bir 50 soruluk yazılı sınava girmeniz gerekiyor. Onu geçerseniz size sarı bir kağıt veriyorlar. Bu sarı kağıtla bir yıl içerisinde yanınızda BC ehliyeti olan bir kişi ile araba kullanabiliyorsunuz. İlk yazılı sınava ICBC'nin kendi sitesinde testleri var. Online olarak bu sınavları pratik yapabilirsiniz. Ayrıca bunun uygulaması da var. Telefonda da yapabiliyorsunuz. Ama sadece onu yapmak yeterli olmuyor. Çünkü sınavda bazen böyle bir iki tane kitaptan soru çıkıyor. Bu kitabı da ICBC'nin kendi ofislerine gittiğiniz zaman oradan bir kitapçığı alabiliyorsunuz. Ve o kitapçığı bence okumakta fayda var. Onun bir baştan sona okuyup ondan sonra sınava girerseniz çok daha kolay oluyor. 50 üzerinden 40 soruyu doğru yapmanız gerekiyor. Ve 40 soruyu doğru olduğu zaman zaten otomatikman geçtin diyor. Talat bir iki kere girdi o sınava. Çünkü ilkinde sadece bilgisayardaki soruları yaptı. Yeterli olacağını düşündü. Olmadı. İkincisinde biraz kitaba baktı falan filan. Yine olmadı ama neyse sonunda biraz çalışarak yazılı sınavı, bir de zaten dil konusunda da belki sıkıntı yaşamıştır. Eğer İngilizce'de de sıkıntınız varsa biraz daha özen göstermenizde fayda var. Ama yanınıza onaylı bir çevirmenle bu işi yapabiliyorsunuz. Vancouver'da da var birkaç kişi. Eğer İngilizceniz yeterli değilse onlarla iletişime geçip yazılı sınava gittiğinizde bu onaylı çevirmenlerden destek alabilirsiniz. Dil açısından sadece tabii. Yazılı sınavdan sonra da road test denen yol testi için randevu almanız gerekiyor. Önceden de randevu almak zordu. Covid'den sonra iyice zor oldu. Talat sınavı geçti, aradı işte randevu almak için.
14 Eylül'e verdiler. Mayıs, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Eylül. 5 ay. Dediler ki siz yine arayın ya da internetten bakın. Her akşam iptaller oluyor. Ertesi güne bulabilirsiniz. Biz ondan bir iki gün sonra baktık. Şansını ertesi günde tam da istediğimiz yerde Point Grey yani Kitsilano bölgesinde bir boşluk vardı ve hemen o boşluğu rezervasyon yaptırdı. O şekilde sınava girdi. Kendi arabanızla sınava giriyorsunuz. Bu da önemli bir ayrıntı. Ben şöyle yaptım. Buraya geldikten sonra zaten hiç araba kullanmamıştım. Sürücü kurslarında ders satın alabiliyorsunuz. Galiba 175 dolara şöyle bir paket vardı. Bir saatlik ders artı sınava gideceğiniz günde sizinle geliyor. Çünkü siz hani şeyle o sarı kağıtla yanınızda biri olması gerekiyor ya. Sizinle geliyor. Böylece bir de arabayı da getirmiş oluyor. Sınava girmek için kendi arabanız olacak. Onunla gideceksiniz. Ya araba kiralayacaksınız ya da sürüş okullarından araba artı ders kiralayabiliyorsunuz. Ben öyle yapmıştım. Dediğim gibi ben çok iyi bir şoför değilim. Yani ehliyetimi ben 18 yaşında aldım ama İstanbul'da çok araba kullanmadım. Kullandığım zaman da zaten geriliyordum falan. O yüzden buraya geldikten sonra ve Türkiye'de ehliyeti ben şöyle aldım. Bindim, düz gittim, U dönüşü yaptırdı. Tamam dedi ve geçtin dedi. Hani başka bir şeye bakılmamıştı. Burada daha detaylı baktıkları için dedim ki ve bu ilk seferde kimse geçemiyor söyleminden dolayı da dedim ki ben bir kere ders alayım. İyi ki de dersi almışım. Zaten o sırada sürücü dersini alınca da eğitmen ben senin bir seferde geçip geçmeyeceğini karar verebilirim. Hani eğer gerekirse bir ders daha almanı söyleyeceğim demişti. Ama ilk dersten sonra dedi ki bence geçersin dedi. Bunlara dikkat ediyorsa. Birazdan göreceğiz yolda ama bence en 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 önemli şey. Şimdi sırayla gitmeye çalışıyorum. Arabaya bindin. Kemeri taktın. Arabayı çalıştırdın. Çık dediğinde sana yola 360 çek diye bir şey var. 360 dönüyorsun, buraya bakıyorsun, sonra tekrar arkana dönüyorsun. Ondan sonra sinyalini verip nereye gideceksen gidiyorsun. Bu bir. İki, sağ ya da sola dönüşlerde shoulder check denen omuz arkası kontrolü yapmanız gerekiyor. Bunu yapmayınca da kesinlikle kalıyorsunuz. Sağ dönüşlerde özellikle bisikletli yandan geliyor da olabilir ya da işte sağdan araç da geliyor olabilir. İki kere yapmanız gerekiyor. Şimdi sağa döneceksin, sinyalini verdin, shoulder check. Döndün. Tam dönerken araba yamulmaya başladığında tekrar shoulder check. Aynı şey sol için de geçerli. Sola sinyali verdin, shoulder check yaptın, dönüyorsun, shoulder check, devam. 3. Stop işaretleri varsa duracaksın. Ve bu da şeylerde özellikle ara sokaklarda çok var. Durmak ama yavaşladım, araba yok gideyim değil. Yani dur işaretini gördüğün yerde duruyorsun tamamen.
Sonra tekrar gaza basıyorsun. Eller iki elde direksiyonda olacak. Başka park ettirecek seni bir yokuş aşağı ya da yokuş yukarı. O da lastiği kaldırıma doğru çevirmen gerekiyor. Bir de geri geriye park en sonda. Sınava girdiğimde böyle şey var, kağıt var yanında, hani tutuyor işte yanlış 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 falan diye. Ben büyük ihtimal kaldım diye düşündüm. Çünkü bir ara otobüse yol vermen gerekiyor her zaman. Otobüse yol verdim. Otobüs geçti ama ondan sonra arkamda başka bir araç vardı. Bana kornaya bastı falan filan. Ben stres oldum. Sağa dönmem gerekiyordu falan. Böyle bir garip bir seslerle dedim ki kaldım. Geldik ICBC'ye. Benim eğitmenim kadındı. Dedi ki işte geri geriye park et. Geri geri girdim. Baktım giremiyorum. İki tarafımda da araba var. Biraz dar bir yerde. Sokak da böyle şey, tam arka sokak. Stres başladı. Terlemeye başladım. Dedim ki ben giremedim. Tekrar deneyeceğim. Çıkıyorum ve tekrar giriyorum dedim. Tamam dedi. Çıktım. Tekrar yanaştım. Durdum. Kapattım. Tamam mısın dedi. Tamamım dedim. Park edemeseydin kalmıştın dedi. Yani ucu ucuna geçtim. Girmeden önce sınava araştırdım ve hani bazı videolar izlemiştim. Orada da dedikleri, eğer bir hata yapıyorsanız bu hatayı yaptığınızı söyleyin. Hata yaptım, şimdi düzelteceğim derseniz bu sonuçta eğitmenler sizin bunu bilip bilmediğinize göre karar vermeye çalışıyor sınavdan geçip geçmeyeceğiniz. Şimdi çıkıyoruz. Talat hem şoförümüz hem de o yaşadıklarını anlatacak. Başlıyoruz Talat. İlk ne oldu?
Kemerini takıyorsun, bekliyorsun. Eller direksiyonda. Ondan sonra zaten camımı açmamı da binmeden önce söylemişti. Camımı açıp bekliyorum. Sol arkası sol sinyal diyor, arkaya geçiyor. Sağ sinyal diyor. Ondan sonra kornaya bas diyor. Kornaya basıyorsun. Ondan sonra yanıma geliyor.
Yanına geliyor ve diyor ki oldu da sinyallerin arabada çalışmıyorsa elle nasıl göstereceksin diyor.
Evet, elle sağa sola dönüşü göster diyor. O sana söylüyor ön sağa diyor. Sonra sol.
Sol.
Ondan sonra duracaksın diyor. Durmayı gösteriyorsun böyle. Sonra öne geçiyor. Yine sinyallerini istiyor. Sonra bindi arabaya. Sonra bana camların dedi buhulandı dedi.
Tamam, geliyorum yanına.
Ne yapacaksın dedi. Hemen gösteriyorsun. Şunu açıyorum işte şöyle yapıyorum falan. Tamam dedi. Ondan sonra aynamı takacağım ben dedi. Sana böyle bir işte buradan sola dönülür mü, buradan sağa dönülür mü, bu tip sorular sormayacağım dedi. Hani herhangi bir trik yok dedi bu sınavda. Sadece sola dönmeni müsait bulduğum yerde bunu söyleyeceğim. Sana sola döneceksin, sağa dönmen gereken yerde sağa döneceksin. Şurada park et diyeceğim, orada park edeceksin dedi. Eğer dedi arabayı dedi park etmemi söylediğimde arabayı kapatmayacaksın. Eğer ben kapat dersem kapatacaksın dedi. Ben söylemediğim dışında arabayı asla kapatmayacaksın dedi. Bazı yerlerdeki tehlikeleri soracağım dedi. O tehlikeleri bana söyleyeceksin dedi. Sonra sınavımız bitmiş olacak dedi.
Tamam dedim. Teşekkürler dedim. Evet dedi, çalıştırabilirsin ve başlayabiliriz dedi.
Şimdi arabaya ilk bindiğinde ya arabayı çalıştırdıktan sonra, yani daha şeye çıkmadan, yola çıkmadan önce yapman gereken en önemli şeylerden biri.
Çalıştırabilirsin arabayı dedikten sonra 360 arabayı çek, etrafına bakman gerekiyor. Ve bunu da bayağı bana dikkat etti, baktım mı diye. Şöyle bakıyorsun. 360 bakıyorsun. Ondan sonra arabayı çalıştırdım.
Sonra böyle gittik.
D'yi aldım.
Şimdi ben şeymiş gibi söylüyorum sana sınavda nelere baktıklarını.
Sonra evet.
İlk demin de söylediğimiz gibi en önemli şey bu stop sign. Tamamen durduk. Durduk ve şimdi tekrar yola devam edebiliriz. Düz gidelim. Burası maksimum 30 diyor ve yerde de bisiklet işareti vardı. Bunu biliyor olmanız gerekiyor. Böyle yollarda 30'da gidiyor olmanız lazım.
Arayolların hepsi zaten 30 galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Buradan sağa dön. Şimdi en önemli ikinci şey. Ne yapıyoruz?
Shoulder check.
Bir shoulder check.
1. Ve tam dönerken
İkinci shoulder check. Shoulder check yapmazsanız kalıyorsunuz. Stop'ta durmazsanız kalıyorsunuz.
ilerlerken yolda aynalara baktığını ben 3-4 kere ben adamı yakaladım, ben bakıyor muyum diye bana baktığını.
Düz devam edelim. Sonra stop sign'dan sola döneceğiz. Dediğimiz gibi eller hep burada.
Hep arka ayna, sol ayna.
Hep arka aynaya bakılıyor. Sinyaller. Stop'ta durduk. Şimdi ne yapıyoruz?
Yavaşça önce shoulder check.
Biraz ilerliyoruz.
Tekrar shoulder check ve ilerliyoruz.
Shoulder check. İlerledik.
Ve bunun dışında gerçekten ekstrem bir işte park ettirdi.
Yokuşta park ettiriyor.
Bir yokuşta park ettiriyor. Bir de işte geri geri park ettiriyor. Başka da hiç şu anda gösterdiklerim dışında ekstra hiçbir şey yok.
Bir stop sign'a daha geldik. Buradan sola dönebilecek misin?
Evet.
Tamam, buradan sola dönelim. Şimdi buradaki tehlike arz eden şeyler.
Çocuk çıkabilir. Diğer arabalar, bisikletler, köpek fırlayabilir. Ondan sonracıma tamam yeterli dedi bana.
Ha.
4 tane şey söyledim. Bunları söyledim ve yeterli.
İyi. Bunlara ek olarak yaya diyebiliyorsunuz.
Ha evet.
İşte ağaçlar, ağaçların arkasında çocuk olabilir, köpek olabilir diyorsunuz. Bir de dört yol ağzı.
4 yol az.
Bunların hepsi tehlike arz eden durumlar.
Bu arada şey diyor, ben dur diyene kadar bana tehlikeleri ona en başta söylüyor. Hani tehlikeleri söyle diyor. Hani sen o dur diyene kadar bir şeyler söyleyeceksin. İkinci bir hareketi göstereyim. Yokuş aşağı giderken park ettirecek sana. Hızlıca şurada göstereyim hemen. Her neyse park ettik.
O arabayı kapat demeden asla kapatmıyorsun. Bunu zaten sınavın başında söylüyor. Yokuş aşağı durduğu zaman lastik her zaman kaldırıma değecek.
Oldu da araba kaymaya başladı. Yola gitmeyeceksiniz. Amaç da bu.
Ona bakıyor. Kaldırıma değdikten sonra bana baktı. Ben yaşadığım tecrübeyi anlatıyorum. Kapıyı açar mısın dedi. Ben kapıyı direkt açtım mesela. Buradan ben puan kaybettim. Sonra bana anlattı. Önce sol böyle bakacaksın arkana. Durmuş olsam bile veyahut da kaldırımın yanında olsam bile insan ya da kaldırımdan da bisiklet gelebilir diyor. Önce bakacaksın, sonra açacaksın. Aç kapa dedi. Aç kapa diyor kapıyı. Anlamadım o an ben tabii açtım kapadım direkt.
Orada senin şeyine baktı yani.
Arkaya bakıyor musun bakmıyor.
Arkana bakıp bakmayacağına.
Cezası 400 dolarmış bunun.
Peki. Yayalara her zaman yol veriyoruz.
Evet. Ben ek not olarak söyleyeyim. Ben bu sokaklarda koşuyorum ve bana koşanlara bile duruyorlar burada arabalar.
Ha, ben de onu söyleyecektim. Şimdi biz ikimiz de sınava Kitsilano bölgesinde Point Grey'de girdik. Ben sınava girmeden önce diyorlardı, Point Grey en iyisi çünkü oralar hep ara sokaklar, trafik çok yavaş işliyor. Otobana çıkmanız gereken ya da trafiğe girmeniz gereken bir yer değil. O yüzden tercih ederken Point Grey tercih edersiniz. Hep böyle sokaklarda yavaş yavaş ilerleyeceksiniz.
Evet. Zaten senin stresli olduğunu anladığın zaten konuşuyor. İşte bu mesela 50 ile gitmen gereken yerde böyle ben yavaş gideyim ne olur ne olmaz şey yap garanti alayım kendimi düşüncesi de çok yanlış. Şu anda hız limitinden aşağıda gittiğin için tehlike arz ediyorsun diye seni uyarabilir. Yapmazsınız belki de ben söylemekte şey buldum.
Ben yaptım çünkü benim şeyim oydu.
Ha, sen yapmış mıydın?
Galiba 3 hata şeyin oluyor. Benim bir hatam oydu. Çok önemli bir şey. Şimdi burada sola dönecekken sola şey yok. Dönüş ışığı yok mesela burada. Ama siz sola sinyali verdikten sonra biraz ilerliyorsunuz ve orada tekerleklerinizi düz tutmanız gerekiyor. Oldu da sola doğru kırarsanız bu bir risk. Arkadaki araç duramadı, size çarparsa siz bir anda karşı şeride geçmiş oluyorsunuz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer böyle bir şey başınıza gelirse ona bakacaklar. Direksiyonu kırdın mı, lastiklerin düz mü? Dönene kadar düz tutmanız gerekiyor.
Dönüşlere alışmak gerekiyor. Tabii biraz yani benim Türkiye'de bildiğimiz trafik akışındaki dönüşler değil. İki araç bazen burun buruna geliyor. Biri sağa biri sola dönmesi gerekiyor.
Şimdi sınav süresince 20-25 dakika sürüyor ve en son arabayı bırakacağınız zaman da bir geri geri park etmeniz bekleniyor sizden. Canlandırmanın daha faydalı olduğunu düşündüğümüz için bugünlük bir size simülasyon hazırladık. <laughs> Ama canlı yayın hala istiyorsanız yine yaparız. O sorun değil. Ama bence bunları izleyince zaten hani nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Zaten her şeyi açık ve net bir şekilde söylüyor ve siz o ne derse gayet kurallara uygun bir şekilde sakince yapıyorsunuz. Önemli olan stres olmamak, sorduğu sorulara cevap verebilmek, stop sign'larda durmak, her zaman şerit değiştirirken sağa ya da sola dönerken shoulder check yapmak, Arabayı yokuş aşağı ya da yokuş yukarı giderken park etmenizi istediklerinde direksiyonu kaldırıma doğru çevirmek. Değil mi?
Evet.
Yanlış söylemiyorum. Onun dışında hız limitlerine uymak. Yani herhalde bu.
Ondan sonra oturuyor yanına. Bugün diyor çok iyi iş çıkardın diyor. Tebrik ederim <laughs> diyor. Sınavı geçtin, tebrikler.
Evet, sınavı geçip geçmediğinizi o sırada park ettiğinde söylüyor zaten. Umarım geçersiniz. Eğer videoyu izleyip geçerseniz yorumlara yazın. Biz de mutlu olalım. Faydalı olduğumuzu görüp.
Ali özellikle sen mutlaka <laughs> söyle ne olduğunu ne bittiğini.
Ali, geçmeni bekliyoruz.
Evet. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolar merak ediyorsanız her zaman yorumları yazabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.